Nasıl?
Meydan ateşi, meydan.
He?
Buralarda.
Yok lan bu yaş.
At Adnan.
At abi.
At şöyle bir kendine gelsin ha.
Lan çamlara alışmasın.
Ey maşallah.
Aydın abi.
He?
Çamlar alışırsa da videomuz var. Ama bunu sil. <laughs> Biz yapmadık.
Ne oldu yenge?
Çek çek Aydın çek.
Ellerinden dili canım, yer yerinden.
Ormanı da çek, ateşi de çek.
Çektim ne güzel vallahi.
Açelya'yı da çek.
Açelya.
Açelya.
Açe ya bak amcaya.
Çek Aydın abi, çek bak odun nasıl yanıyor.
O elindekine bak.
Koyduğum yola
Bak bak bak.
Amca.
Adnan bak çamlar alışırsa aynı o şekilde yanar ha.
Amca.
Yok yok alışmaz.
He oğlum.
Onlar daha çok yanıyor.
Alışmaz, dur yanarsın.
Teller kaldı teller.
Yansın yansın.
Yansın güzelce.
Küçük olacak. Küçük olsa.